He? Hazırım. Şimdi denize girebilirim. Hemen açalım kapımızı. Hı? Deniz. Bir anda hava soğudu ya. Ne oluyor havaya? Of, çok soğudu. Donuyorum, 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 donuyorum. E tamam, demin hava sıcacıktı. Denize girecektim ben. Niye hava soğudu? Ben denize girecektim ama yüzecektim. Bir anda hava soğudu. Çok soğuk ama tüm herkes denize giriyor. Arkadaşlarım denize giriyor. Ben niye giyemiyorum? Burada niye hava bozuk? Hmm. Ben İstanbul'dayım. Arkadaşlarım İzmir'de ne güzel denize girebiliyor. Burada hava buz gibi. Çok soğuk, çok soğuk. Ama ben daha denize doyamadım ki. Siz denize doydunuz mu arkadaşlar? Ben doyamadım. Çok soğuk. Hemen üstümü giyineyim. Kışlık, kışlık. Dolabım hemen, hemen giyinmem lazım. Hazırım. Şimdi sobanın başına geçebilirim. Çok soğuk. Buz gibi. Perdeleri de çektim. Çok soğuk. Çok soğuk. Hava neden bu kadar bozuldu ya? Arkadaşlarıma bakayım. Arkadaşlarım İzmir'de deniz keyfi yapıyoruz demişler. Ne güzel deniz keyfi yapıyorlar. Denizde yüzüyorlar. Hmm. Ben de bayağı atayım.
Sıcaklık keyfi yapıyorum. Çıkıtıt. Sıcaklık keyfi yapıyorum. Ve donuyorum. Alo. Kanka. Ne yapıyorsun? İyi misin kanka? İyi misin Selen? Sen ne güzel orada yüzüyorsun. Ben burada donuyorum. Selen, kanka lütfen yanıma gel. Annemler yurt dışına gitti ve ben burada donuyorum ve üşüyorum. Lütfen yanıma gel. Tamam kanka, gelirim ben. Şimdi uçak bileti alıp geliyorum hemen. Cidden mi? Yaşasın. Tamam kanka, görüşürüz. Cidden geliyor. Arkadaşım benim için geliyor. Gelmeyip orada deniz keyfi yapabilirdi. Ama o benim için geliyor. Deniz keyfi yapmıyor. Onunla çok güzel eğleneceğiz. Hazırlık yapmam lazım. Yemekler yapayım. Buraları süsleyeyim. Çok güzel olacak. Heh, hazırladım her yeri. Çok güzel oldu. Sobaları kurdum. Burada birbirimize masallar anlatırız, içecekler içeriz, bilgisayar oynarız. TikTok falan çekeriz burada, YouTube çekeriz. Kanka, nerede kaldın? Yazıyorum ama ulaşamıyor. Zil çalıyor. Geldi mi yoksa? Ha, geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Çok güzel. Arkadaşım gelmiş. İyi misin? Çok özledim seni. İyiyim, ben de özledim diyor. Önce ne yapalım? Hı, söyle bakalım ne yapalım? Bilmem diyor. Ne yapsak acaba? Milkshake içelim olur mu? Olur diyor. Hadi bakalım.
Geldi. Çok sevindim senin gelmene. Burası İzmir gibi değil. Görmüşsündür. Sen de ona göre kapkalın giyinmişsin. İzmir'de denizde yüzmek yerine benim yanıma geldin. Sen beni düşündün. Evet diyor. Nasılsın? Tekrardan sordum ama. Denizde yüzmek güzel miydi? Ben de gelmek isterdim. Belki bir dahaki videoda ben gelirim İzmir'e. Ne düşünüyorsun? Olur diyor. Hadi milkshake'lerimizi içelim. İzmir'de yüzmeyi ben de isterim. İzmir çok sıcak ama İstanbul artık soğudu. Sen de bunu bildiğin üzere kalın giyinmişsin. Sobada oturalım, sonra biraz bilgisayar oynarız. Evet diyor. Hadi üpletelim. Hüp. Hüp. Masallar anlatalım birbirimize. Anlatayım mı ilk önce? Ben mi anlatayım, sen mi anlat? Sen anlat diyor. Tamam. Tamam Selen'cim, şimdi anlatıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde İstanbul'da küçük bir kız varmış. Ve arkadaşı Selen varmış. O da İzmir'de yaşıyormuş. Birbirlerinden çok uzaklarmış. Birbirlerini özlüyorlarmış. Ve Selen İstanbul'a gelmiş ve beraber oyunlar oynamışlar. YouTube'lar çekmişler. Ve çok mutlu olmuşlar. Beğendin mi? Beğenmiş mi acaba? Evet diyor, beğenmiş. Sen anlatmak ister misin? Hayır diyor. Ben bilmiyorum diyecek galiba. Ben bilmem diyor. Tamam o zaman. Bilgisayar oynayalım. Ona ne dersin? Olur, yuppi diyor. Ben de geliyorum hemen.
Hadi Roblox oynayalım. Bak şimdi ben neye gireceğim? Hmm, Beri'nin hapishanesinden kaçış çekelim. Evet, oynayalım. Bir saat sonra. Çok yoruldum. Bence yeter. Selen de yeter diyor. Acaba ne yapsak? Bilmiyorum ki ben. Ne diyecek acaba? Ne yapmak istersin? Biraz oturalım diyor. Olur. Film izleriz. Açayım mı? Ne açayım? Hadi Medine Gökçe izleyelim. En sevdiğim kanal benim. Senin? Benim de diyor. Film izledikten sonra da biraz YouTube Shorts çekeriz. Olur diyor. Bir saat sonra. Sıkıldım diyorsun. Tamam, hadi YouTube Shorts çekelim. Dans, dans, dans. Dans etmeyi severim. Sen? Sen dans etmeyi sever misin? Ben de severim diyor. Evet, çok güzel dans ediyoruz. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bilmem daha da neler. Üf, unuttum şarkıyı ya. Neyse, hadi çekelim. Çıkıdık çıkıdık. La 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 la. La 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 la. Şimdi bunu paylaşalım. Hmm. Hemen paylaşayım. Hmm. Oldu. Şimdi ne yapsak acaba? Acıktın mı? Ben çok acıktım. Ben de diyor. Pizza sipariş edelim mi?
Hı? Bence pizza sipariş edelim. Olur diyor. Hadi otur bakalım, ben de geliyorum. Yuppi yuppi, pizza yiyeceğiz pizza. Gel yanıma otur. Hemen sipariş edeyim. Ben lavaboya gideyim diyor. Tamam, hemen orada lavabo. Geç sen. Ben de pizzacıyı bekleyeyim. Alo, pizzacı mı? Bize iki tane, iki paket orta boy pizza. Hızlı olun lütfen. Hmm, pizzacı gelene kadar ben de Medine Gökçe'nin yeni videosunu izleyeyim. Onun da arkadaşı İzmir'den geliyormuş yanına. Hmm, Medine Gökçe'yi açtım. Aa, zil çalıyor. Pizzacı geldi galiba. Hemen bakayım. Kim o? Kim o? Pizzacı diyor. İçeriye koyabilirsiniz abi, buraya gelin. Masaya koyun. Buraya koyabilirsiniz. Tamam diyor. Hmm. Koy abi sen oraya. Hı, koydu abi. Gidebilirsin şimdi abi. Kapı açık. Hı, kapandı kapıda. Selen. Selen. Hadi gel tuvaletten kız. Ne kadar tuttuysa artık tuvaletini. İzmir'den gelene kadar. Aha geliyor çok şükür. Hadi yiyelim. Hmm. Hmm. Çok güzel değil mi? Hmm. Hmm. Ne, ne çabuk bitirdin kız. Hmm, bitti benimki de. Hadi yatmaya gidelim olur mu? Saat çok geç oldu çünkü. Ve akşam oluyor. Olur diyor. Hava daha çok, çok soğumaya başladı. Bir an önce yorgana girelim ve yatalım, televizyonu kapatayım. Uh, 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 uh.
Gel. Çok soğuk. Aa, çok soğuk. İster alt katta yat, ister üst katta. Alt katta mı yatacaksın? Tamam. Ben de burada yatayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlara hangi videoları yazmamızı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.